Kırklareli Güzel Sanatlar Lisesi Atölye ve Sergi Salonu'nun açılışı yoğun katılımla gerçekleştirildi. Açılış konuşmalarının ardından katılımcılar öğrencilerin hazırladığı eserleri inceledi. Program müzik dinletisiyle sona erdi.
Bu eserler sadece bakmak için değil, aynı zamanda hissetmek, düşünmek ve ilham almak için burada. Baktığınızda her bir tabloda bir parça kalbinizi, belki de bu eserlerde kendi hikayelerinizi bulacaksınız. Sizler bu eserlerde kalplerinizi ve hikayelerinizi buldukça bu atölyelerde nice Mihri Müşfik Hanımlar, Osman Hamdi Beyler, İbrahim Çallılar, Abidin Dinolar, Bedri Rahmi Eyüboğulları yetişecektir.
Bu anlamlı eğitim yuvasının hayata geçmesinde emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyor. Atölye ve sergi salonumuzun öğrencilerimize, öğretmenlerimize, Serhat şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.